Gaziantep'te bağ bozumu sezonuyla birlikte geleneksel yöntemlerle pekmez yapımı başladı. Kentte dökülgen olarak bilinen üzümler sabahın erken saatlerinde toplanarak imece usulüyle sıkılıyor ve odun ateşinde saatlerce kaynatılarak pekmeze dönüştürülüyor. Şehit Kamil ilçesi Bedirkent mahallesinde neredeyse her evin önünde kurulan kazanlarda pekmez kaynarken ortaya çıkan eşsiz koku sokaklara yayılıyor. Katı ve sıvı olmak üzere iki çeşit yapılan pekmez hem ev tüketimi hem de satış için hazırlanıyor. Üretici Hüseyin Duru, sıvı pekmezin litresini beş yüz, katı pekmezi ise altı yüz ila yedi yüz T L'den sattıklarını belirtti.
Bağlarımız var. Kendi e, diktiğimiz kendi üzümlerimiz. İşte bu mevsimde getiririz burada. Birazını pekmez yaparız. E, burada şurada salda depelenir. Burada toplanır. Şimdi biraz sonra bunu geri o sala çekeriz. Orada duruttuktan sonra e, pekmez aşamasına geçer yani. Ondan sonra burada üç dört saat pişer yani. Piştikten sonra da çekeriz. Damızlıklı yapacaksak don pekmez yaparız. Yok cıvık yapacaksak biraz e, cıvık olarak çekeriz. Onda cıvık satarız. Bu piştikten sonra piştikten sonra on gün sonra soğuduktan sonra damızlık vururuz yani sana damızlıklı yapacaksak. Yok cıvık satacaksak cıvık olarak e, çekilir. Ama bu damızlık vuracağımız pekmezi pişgel oluyor yani. Eğer bunu damızlık vurmasak donar bu. E, cıvık ayrı pişer. Damızlıklı olacak biraz daha farklı pişer yani. Yani fiyatı işte e, altı yüz yedi yüz liraya gider yani herhalde. He, litre fiyatı. E, cıvık olursa beş yüz liraya gider. Damızlıklı olursa altı yedi yüze gider yani. Dökülgen üzümünden olma. Başka üzüm yapmazdık zaten. Sade dökülgen üzümü. E, bundan yaparız.